Virüs hasta eder bizi, virüs kaçırır keyfimizi, virüs seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Kapı kolunda, telefon ekranında, toplu taşımalarda ve kalabalıkta. Kendime yeni bir yer ararım. Buldum mu yapışır, orada yaşarım.
Virüs hasta eder bizi, virüs kaçırır keyfimizi, virüs seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Ben gelince burnun akar, ateşin çıkar. Vücuduna girer, seni halsiz yaparım. Sakın benden korkma, ellerini sabunla yıka. Gözünü ovuşturma, burnunu karıştırma.
Virüs hasta eder bizi, virüs kaçırır keyfimizi, virüs seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Elden ele gezer, öksürükle yayılırım. Mendilsiz öksürme, sağına soluna saçılırım. Dikkat etmezsen ben çok hızlı bulaşırım. Önlemini almazsan işte ben oradayım.
Virüs hasta eder bizi, virüs kaçırır keyfimizi, virüs seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden. Virüs hasta eder bizi, virüs kaçırır keyfimizi, virüs seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Virüs şarkımızda dans et, videonu çek, etiketle ve paylaş. Beraber eğlenelim.